Evet arkadaşlar, bugün biraz yardımınızı bekliyoruz.
Kuş var. Bir tane kuş var. O da babacık.
Yeni bir kuş yakaladık.
Ne?
Yavru karabaş.
Cinsini genelde biz Bağdat diye biliyoruz
Allah Allah.
Al yıkarız, al kaldır çöpe at.
ama hepsi genel kıyaslamasında.
İşte beyaz arıyor Ali abi saz diye bir tane güzel karabaşlardan çıkma.
Ama şu an kuşun tam adını bilmediğimiz için sizden bir
O beyazı
O beyazın neyi var?
yardım bekliyoruz.
çıkartacağız.
Neyi var o beyazın?
He?
Kuşumuz böyle iri bir kuş,
Neyi var o beyazın?
Güzel karabaşlardan çıkma beyazı bırakacak, anladın?
kırmızıdır, koyu kırmızı.
Karabaşın neyi var işte, ben de onu soruyorum.
Kanatları 10'a 10'du. Beyaz kanatlardı, 10'a 10'lardı beyazları. Ve ayağında böyle çıngırakları var, zilleri. Altı kırmızıdır. Kanat ve sadece kuyruk altında beyazlık vardır gördüğünüz gibi. Ve çok hafif şurada bir 3 tüyü var beyaz. Ama yani bu bunun bir dengi mi bilmiyorum, hani bir orijinalliğini bozuyor mu onu bilmem de. Ve yorumlarınızı ve fikirlerinizi bekliyoruz. Ve kuşu salıyorum ve gördüğünüz gibi kuş. Bu tür beslemediğimiz için bilginize ihtiyacımız var.
İyi kuş iyi para.
Teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar bana Serhat abi kafama su attı, ne güzel banyo. Çok sıcak. Çok soğuk. He, nasıl kafama atamadı baba? Tam atacak, tuttum, böyle patlattı.
Süper yaptın.
Gol! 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 Baba geliyor. Topu getirdim.